O çok iyiydi. Onu nerede bulacağım?
Nasıl vurdum, nasıl vurdum ya?
Ama nasıl bir hile lan?
Çok kilo almışsın ya.
Ha?
İlk defa oynuyorum bunu he.
Ha?
Lan sen kaçmışsın oğlum?
Bunu ilk defa oynuyorum.
Yo ben abi.
80 kilo olmuşum Ömer abi.
Pazar günü değil ha.
Bir sen öldürürse direkt evine etrafını kontrol edeceksin. Diğer türlü şey mi var, bir şey mi var?
Dur bir Allah aşkına sen orayla konuş sen bırak bunu.
Abi tamam, orası iyiledir.
Kaç kilo musun?
Ya.
80 kilo.
Ben kaç kilo tahmin et?
Kaç kilosun?
<clears throat> Lan koyamam.
100 kilo varsın.
Ama biz araç ya çok iyi.
85 kilo.
Yemin et.
Valla 100 kilo tam.
Nasıl 85 kilosun abi sen?
Nerede bir tane daha vardı?
Niye?
Burada. Ama nerede hatırlamıyorum. Bir dakika dur ben bulacağım onu. Dur.
<clears throat> Merhaba kardeşim, hoş geldin. <clears throat> Ümmü Erdilme hoş geldin.
Açtım dayı.
Eyvallah, hoş geldin. Viska Barsa nasılsın kardeşim?
Baba hoş geldiniz.
Gel gel çıkalım başka
Bak.
Eyvallah kanki.
Aa, abi 600 cemi istiyorum.
Tamam bayramda vereceğim ben.
Çünkü bak ben attım dayı, sen bana demedin hile falan. Ben demedim, kabul et.
Tamam bayramda.
Ne diyecek şimdi bak.
Bir Bali'ye gitmiş, biz Bali kullanmıyoruz.
Ama zaman da ayarla bana.
Ha? Tamam 600 değil. 600 ucu atma. Gelecek RP'yi bana açacak. 320 ucu.
Bak.
Yo o da yine 600.
Yo 320.
Sen yarısını mı açtın?
Bak.
Abi yarısını açınca RP'deki UC'yi harcamazsa sana vereceğim yine 320 UC olur. Bilmiyor musun?
Biliyorum.
Dayı bak şimdi dur.
Bak.
Bak ben
Ha evet doğru. Doğru biliyorum ama unuttum ama hesaplamadım öyle. Öyle hesaplamadım.
Bak sana diyorum kardeş 320.
Bak.
O kadar.
Tamam bir tane mod var ama hilesi de.
Bali biliyor musun sen? <clears throat> Salman'la Güney, Salman burada oyun, Güney burada oyun oynuyor. Salman okula bir gün.
Şey de var, parkuru biliyor musun parkur?
Barko.
Parkur. Parkur.
Ha biliyorum parkur zevkli ya.
Çok güzel. Parkur mu oynuyor?
Parkur oynuyor.
Aa, ne yapıyorsun Şahmuz?
Parkurdan vs atalım parkur.
Hadi parkur ya ben ne zaman oynuyorum parkur.
Bildim seni canım benim. Aleykümselam Tuğan, hoş geldin.
Ha zaten bu telefon da kasınca çok güzel oldu.
Dayı 320 UC geliyor.
Eyvallah. Tuğan hoş geldin. Kaç hoca?
320.
Niye yendin mi?
Ha?
Yendin mi?
Abi aldım adam bana söylemesene.
Keşke söyleseydin hileyi ya, ben söylemedim.
Ya.
Ben nereden bileceğim?
Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz.
Arap mod ya. Nereden bileceğim?
Arap açmış biz anlam 420 alır.
Eyvallah Tuğan'a, sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Hoş geldin yeni gelen arkadaşlar.
Türkler de yapıyor mu mod?
Yapıyor.
Yapıyor mu?
Bir tanesinde var abi biliyor musun? Abi arkadaki pencereden atlayınca adamı öldürüyor şimdi.
Bak yarış bu.
Ben yarış oynuyorum.
Yarış oynuyor.
Sıla Kaçar.
Araba sürmen değil misin?
Çok güzel.
Evet Keltoş.
He araba yok yarış şey yani kim birinci alır.
Abi yüzüm boka benzemiş.
Ya Ama inşallah bu telefon kasmasın ya.
Niye öyle diyorsun lan Nilgül? <clears throat> Niye diyordun kardeşim?
Bak böyle şeye bastım mı
<clears throat>
Dur geçti.
Parkur ha. Tabii ben parkur seviyorum ya.
Hoş geldin Selin Akyol.
Tamam abi. Hadi.
İzmir'deyiz kardeşim.
Bas.
Kuzgun Bağcı.
Abi maviye gitti de ben.
Yanındakinin ismi ne?
Ooo.
Burak gelsene buraya. Diyor yandaki kızın ismi ne?
Beyler sen ben parkura gitmiyor.
Burak.
Nerede gelmiş?
Burak.
Allah!
İzmir Kemalpaşa'dayım.
Arapça diyor, Türkçe okusun mu diyor. Adam diyor ki zaten insan diyor Türkçe okuyor diyor.
Yaş kaç acaba? 28, 24 ya da 25 kaç?
Aa düşüyorsun lan.
25.
En baştayım.
25 diyebiliriz. Kemal Paşa'yı biliyorum kanka. Kemal Paşa'da Armutlu var yanındaki, çok güzel. Selin Akyol. Yanındaki güzel zaten, doğru biliyoruz.
Eyvallah Selin. Saçlarım açıldı mı? Ömer abi şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Hani Nilgün niye öyle diyorsun salak insan?
Ne diyor?
Abone o kadar çok ki sadece emimize.
Aa düştü.
Sıla anlamadım.
Abi bana hayatta oynama.
Abone o kadar çok ki sadece.
Bak bak nasıl çok hızlı bak bitirmek üzereyim.
Emeğiniz eksik.
Bak bak.
Çalıştığımız için sürekli video gidip çekemiyoruz. Hafta sonundan hafta sonuna çekebiliyoruz sadece.
Biraz daha değil birader.
Pazar günleri.
Aynen öyle. Gaziantep'te sana aleykümselam Davut Kaya hoş geldin. <clears throat> Kötü söz yazmayın. Zaten kötü söz sahibinindir. Ben de 25 yaşındayım abi. Sıkıntı yok Tuana kardeşim.
Sena Pantolika.
Jale, Jelena merhaba. Ne Montavika?
Yarisake, Vanivake, Temperlovike, sağlamke, ye ye.
Bu burun ne? Aleyna aleykümselam. Salom hoş geldin.
Kalbime yattın
Güney burada. <clears throat> Aleykümselam İlham hoş geldin.
Dur.
Aleykümselam Baturek.
Yanaşıyorduk birader şimdi abi. Aa sen.
Azerbaycan'dan selam. Aleyna aleykümselam. Armutlu köyde mi ben? Aa. Armutlu'ya geldim kanka. Armutlu. Kemal Paşa Armutlu. Şu an İzmir'de yaşıyorum ama oraya gezmeye gelmiştim arkadaşlar. Abuk subuk konuşma elinize. Vallahi elinize ne geçiyor abuk subuk konuşmayın ya. Sıkıntı yok Polat Bey.
Sen çok uzaktasın birader.
Sıla sıkıntı yok, değiştirebilirsin de.
Birader.
Aleykümselam Roblox. Saçını niye kestin? Sıkıldım Umut ya. Öyle bunaldım kestim.
Bitmek üzere.
Ne olmuş sana?
Neredesin?
Kestim saçı komple kestim.
Bak bak geldim. Oo, geliyorum bana.
Salman bugün okulda.
Oo.
<clears throat> Bugün Güney tek var. Güney de oyun oynuyor.
Yakınsınmış. Yakınsın.
PUBG oynuyor, PUBG.
Aleykümselam. <clears throat> Bakılı efendim Bartuk Baturaks Baturhan.
Ortaya in aşağı.
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın Zamiran?
Ya ben de çabuk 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 çabuk.
Zamira. Edremit mi? Edremit'i biliyorum. Senin ismin neydi? Benim ismim Ömer kanka. Gelsin. Seninkini sana soksun.
Sor beni bana bana sor.
Diyor gelsin benimkini bana soksun diyor.
Kim o?
Sen çocuk. Tamam geliriz. Domal geliyorum kardeşim kral. İyidir sağ ol, senden haber? O kadar tarz yapmışsın keşke kesmeseydin ama abi bir şey olmaz ya. Bu da yakışmış eyvallah kanka. Bu da kral olmuş bakma.
Var var. Şşş.
Allah iyilik versin Zamira. Bize abone misin Zamira? 3000 abone olmuş son 100, 110 kişi kalmış. 110 kişi.
Bak hele.
Abi alnına kadar saçım var. Aynen kanka ben saçım biraz yoğun bir saçım var. Baksana.
Düştüm lan.
Ananı sikeyim.
Passat ne diyorsun kanka anlamıyorum seni. Yandaki abinin dövmesi çok güzel. Dövmeye göstersen kanka. <clears throat> Beyaz saçlıyı çeksen abi. Beyaz saçlı, beyaz saçlı gelsene ön tarafa.
Buradayım beyaz saçlı.
<laughs>
Bu da piç ha.
Oha.
Bu da...
Bir kim? Bir İzmir'den mi?
Bu piç tanımıyor musun sen?
Ki İzmir'den mi?
Yok. Kumar oynuyor. Kirve.
Namussuz oğlum namussuz. Yayında saçın rengi değişiyor.
Sigaraya bak lan Ömer abi.
Kardelen abi her yayında saçın rengi değişiyor.
Şşş. Nasıl sigara?
Hala düşmedim.
Kanka biraz değişiklik yap. Kuaförüz ya her değişiklik yapıyoruz ya kendi kendimize. Reis Daltonlar şehire indi mi? Bilmiyor.
İnme dedi.
O yakınsın lan yakından belli oluyor
İnmemiş.
Bak sigaraya bak.
ha.
Bardak şeklinde yapmış bak.
Oğlum bu ne lan?
Allah seni.
Uçak yapan var, şey kuş yapan var. Yemin ederim sana.
<laughs>
Piçler nasıl sarıyor? Sor beni bana bana sor.
Bakir kertenkeleye benziyorsun. Sana diyor ha. Bakir kertenkele benziyor.
Ben iki defa düştüm sen bir kere.
Kertenkele siksin seni amına.
Sen bana yemin et.
Suheda iyi sağ ol, senden ne haber?
Yavaş.
Muhammed nerede?
Aa!
Muhammed gelsene.
Düştün mü?
Muhammed seni soruyorum Muhammed.
Değil mi?
Muhammed var.
Biliyorum.
Muhammed burada PUBG'ye girmiş. PUBG'ye girmiş PUBG.
Arkadaşlar Muhammed abiyle kapışıyoruz. Muhammed abi sen otur, ben oturmak istemiyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hoş.
Şu PUBG'den vazgeçin oğlum ya.
Öyle.
Vallahi öyle takılıyoruz.
Valla PUBG'den vazgeçsin.
Ama gidebilirsin.
Suriye'ye yakışıklı gelsin.
Oyna.
Vay.
Beraber mi oynuyorsunuz siz?
Aynen.
Aynen kapışıyoruz şu an.
Adam karizma lan. Pok atmayın. Kime pok atmış lan birader?
Allah geç otur.
Oğlum düştüm ya bak yayına düştüm.
Ya beni alakadar etmez abi.
Ne diyor lan? Poz da var.
Ben de iki kere düştüm şu an.
Ben 4 kere düştüm.
Mardin, evet Mardinli.
Sor benim arabamız bu.
Şaka yaptım. Sıkıntı yok canım Ensar. Abi yandaki abi seviyorsan kafasını
Sen önde mi oldun?
Evet.
ok okşat.
Vallahi.
Gitti.
Abi ben çatır çatır oynuyorum görmüyor musun?
Kafasını okşayacağım da gitti bekle.
Ayakta oynuyorum abi jiroskop sayesinde.
Gidecek, gelsin şimdi kafasını okşayacağım onu.
Önde değilsin lan. Önde misin?
İzmir kardeşim burası.
Aa öndesin lan.
Ulan o kadar da arkadan geldim ha.
Ya oğlum ben durdum ya.
Hangi takımsınız? Galatasaraylıyım.
Durdum değil de ben orada oynadım.
O da Barcelona'yı tutuyor. Kanka sen Muhammed takımı?
Barcelona.
Barça.
Barca.
Muhammed abiyi göster. Muhammed sen diye bak. Muhammed abiyi göster.
Selam arkadaşlar.
Yanında olsaydım keşke diyor. Muhammed yanında olsaydım keşke.
Kim bu?
Tükürmesin. Kim kime tükürecek lan birader? Bozkurt zombi. Ne diyorsun kanki Mete? Özürlü müsün Mete? Neden böyle yapıyorsun Mete? <clears throat> Aleykümselam kardeşim. Bence FB'yi tut. Bence Fenerbahçe'yi tut sana diyor kanka.
Yok ben Galatasaray'ı daha çok severim.
Galatasaray karşı sempatisi var ama Barça'yı destekliyormuş. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Abone olalım. Tuana teşekkür ederim Tuana.
Muharrem, Muharrem. Muharrem.
Muharrem İnce.
<clears throat> Aleykümselam kardeşim, nerelisiniz?
Neden sevdin beni?
Ağrılıyım, İzmir'de yaşıyorum. Mardinli İzmir'de yaşıyor. Suriyeli İzmir'de yaşıyor. Öbürü de Mardinli İzmir'de yaşıyor. <laughs> Ben biliyorum.
Sor benim arabamız.
Dağılmadı mı birinciyi?
Yok.
Buradan belli oluyor, çok yakın ya. Ha geldin.
Ense tıraşı güzelmiş.
Tamam bitti.
Kim? Tam şaplak.
Aldın değil mi? Şu yayın gelmeseydim ben hayatta alamazdım.
Sana diyor ense tıraşı güzelmiş. Tam şaplaklık ensen vardı.
Abi
Nereden gördün ya bile? Türkiye selamlar. Aleykümselam.
Abi hoş geldiniz.
Könül.
Arkadaki bana ver. Allah.
Ne?
İki senden bahsediyor acaba?
Arkadaki bana ver.
Ben de geleyim İzmir'e.
Ben de yayını Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yayınımıza.
Gel, sıkıntı yok, İzmir'deyiz zaten. Güney nasılsın diyor bak Barcelona.
İyi Barçı, sen Serkan, sen nasılsın?
Bitirdin mi?
Bitirdim.
Ay var ya bir fark attım ona. Ta nereden geldi?
Fark mı attın?
Hmm.
Değil mi?
Yok ya ben öndeydim. Yayına geldim ya konuşuyorum durdum.
Abi yok ben seni orada geçtim.
Bak ya orada geçmedim valla.
Orada geçtim ben seni. Orada vallahi geçtim. Ben orada götünün dibindeydim böyle.
O yok geçmedim.
Kanka adam iyi oynuyor. Adam bir şey diyeyim telefonu ben telefonumu da bence alamazsın kanka.
Böyle.
Ya şey yarış oynuyorduk ya. Vs atmıyorduk.
Tuana kim abi şey? Moderatör.
Arkadaşlar bizim moderatör kanka, yeni moderatör. Benim babam da Aa, babam berber mi şu anda? Sıkıntı yok, biz de berberiz. Bak üçümüz de berberiz. Berber, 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 o da berber. Gelsene kanka buraya.
Sigara içeceğim ben.
Tamam gel de bir şey yapsana, bir de bize kahve yapsana Güney.
Hemen abi. Dayı sade.
Vay, sen bu işi biliyorsun.
Dayı sade.
Aynen abi.
Bana o kahveden yap da çok yap, bir şey olmaz, dünden yap.
Sen Muhammed abi. 4 şeker.
Yap sana zahmet biraderim.
4 şeker.
4 çekelim. Çünkü çok acı. Acı olmaz doktor.
Ben acı seviyorum valla. Yeminler etsen ağlıyor desen hiç.
Saç.
Gülüyorum sana.
Ah efendim diye. Sıkıntı yok Tuana canım. Bekle.
Muhammed ne? Gelme.
Şimdi bakabilirsin bak, değil mi? Sana yetki verdim dedim değil mi?
Ha vermedi.
Verdim. Önceden bakamıyordun, şimdi bakabiliyorsun. Bak şimdi buna bak bak. Bir. Buna gir. Gördün mü?
Çocuk.
Tamam bakabiliyorsun yani.
Ha.
<laughs> Allah belanı versin. Aklın fikrin şeytanlıkta. Kaç para saç sakal?
Aynen.
Kanka saç sakal şu an için bir şeye girdik. Kampanyaya girdik 350 TL. Benim babamın adı Ömer. Sıkıntı yok şuraya da canım benim. Muhammed sevgilin oldu mu hiç diyor kanka.
Hayır hiç olmadı.
Hiç
Hayatta.
kullanmıyor. Siz neden Bozkurt? Siz ne? Siz neden Bozkurt seni izliyorsunuz? Ne diyorsun ya canım benim Mete? Mete hangi dili konuşuyorsun kanka? Where are you from? Ya da you speak hangi dil kardeşim canım benim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yok burada oğlum ya.
Lan bu da sizden ha.
He?
Merhaba Brokko, ne haber?
İyi ben senden.
Sıra sende.
Evet.
Sıra sende.
Ben de mi?
Al. Kanka bu koltuğa otur.
Sor beni bana sor.
Buradaki ne bak?
Aleykümselam Meteka. Merhaba.
Oraya al oraya al abi.
Merhaba. Ne harfi? Senin ismin nedir? Oraya oraya. Yok başa aynı.
Memo şey Memo diyorum.
Ben de.
Bro gelsene bro.
Bu bardakların içi niye böyle ya?
Nuray, Nuray isim Nuray mı?
Nuray.
Abi Kürt müsün? Evet kanka Kürdüm. Bir içimizde bak Kürt var, Arap var, Türk var. Değil mi kanka?
Evet.
Aynen.
Salman Türk. Siz ikiniz Arap, bir ikimiz de Kürt. Kanka sen de söyledin değil mi kanka?
Evet.
O da söyledi.
Belli.
Nasıl belli?
Belli abi.
Saçmalama lan.
Vallahi abi anladım ki yavaş olduğunu.
Evet.
Oğlum ikinizin arasında dağlar kadar fark var lan.
Nuray bize abone misin? Geldi nihayet geldi. İki.
Evet buradayız evet arkadaşlar. Bugünkü
Burada abone yapmak istiyorsan o iğneyle oluyor.
Şifre neydi kanka? Muhammed. Şifre neydi?
O iğneyle oluyor o pema.
09. Ne?
İğne iğne.
09.
He.
Tamam o iğnesiz verir. İğneli de kullanalım.
09 kalanlar 5 bas abi.
Kalanlar 5 bas. <laughs>
Al ye.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bir sıkıntı yok, Fenerli olun. Zeliha nasıl Fenerli olalım, deli misin? Avluya Slavuruz Aleyna aleykümselam. Mete Kaygılı sıkıntı yok kardeş, selam dayı Aleyna aleykümselam.
Modeli çıkardın mı birader?
Ay bulamadım da sana anlatsam anlarsın.
Kanki telefonu versene kızım.
Fransız usulü mü diyorsun kral?
Yok Fransız değil abi.
Kızım telefonu versene. Bizim
Benim bir abi sana getirdim zaten şey yapmak için.
Göster beni.
ver broko.
Aynen.
Aleykümselam Mavişim hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Herkes bir kere aleykümselam.
Ayırıyor musun saçı?
Salman Duman aramızda.
Abi şuralar arkamızda saçı da dağınık.
Salman Duman şu an aramızda gençler.
Daha.
Salman şu an yayında.
Ömer abi ben sana spora geleyim mi ya?
Yüksek sıfır olsun mu nasıl?
Yani sıfır
Gelecek mi?
Geleyim mi?
Tamam.
Seni hayvan gibi çalıştırırım ha.
He?
Evet.
Var adam var birader. Gider sana.
Şurada. Şundan olsun.
Bir saat geleyim, bir saat geleyim, bir saat çalışayım.
Tamam burası olur.
Arka sokak çok mu?
Seni hayvan gibi yaparım ha.
Evet.
He?
Çok seviyorum.
Good morning diye.
Ama seni sağlam çalıştırırım biraz.
Tamam.
Bu saç dağınık.
Tamam.
Aynen. <laughs> Abi biz bilmiyoruz biz çay.
Hani Ömer abi kahve içmiyor mu?
Ömer abi.
Yapmadı bana.
Bu yaptım yaptım de.
Suriye, Halep.
Ha,
Mesakin.
Ben
Yo, where are you from?
نعم.
I am from Homs.
Benim makinem nerede?
Abi nasılsın? Eyvallah kardeşim, iyi yayınlar.
Ha burada.
R8 var. O ne oluyor? Benim R8 var. Oo zenginsin. İyi sağ ol. Sen nasılsın Maviş? Yeni model. Abi yayını birer kere paylaşabilir miyiz arkadaşlar? Herkes birer kere yayını paylaşsın. Buradaki bu şey var ya, burada bir tane kalp malp var, ne var? Ona bir kere basabilir miyiz?
Sen değil.
Aha. Son 110 kişi kalmış. Böyle 110 kişi daha gelse ben Salman Duman. Anladık ulan Selman. Sen bize okula abone yaptın mı yoksa hiç abi?
Selman mı geldi yani?
Salman gelmiş yayına şu an.
<laughs> Okulda abone yaptı.
Adam başı birer tane abone sözü verin birader bize he.
Yeni gelen arkadaşlar birer kere bu. Herkes aynı anda kalbe basabilir mi? Aynı anda bak. Kim basıyor şu an kalbe? Düğme. Enes ne diyorsun Enes? Ömer abi beni... Sıkıntı yok, iyi yayınlar. Eyvallah, hoş geldin sonsuz sevdam. Ben Ağır'daki çakma Icardi'nin... <laughs> Cihandaki çakma Icardi nereli? O da Mardinli kral. Halkı Mardiniye. Arap.
From Homus.
Kim yazmış? Ben de gördüm. Sıkıntı yok canım benim şu hayata. Efendim kral Ömer abi Ali Salman sana da. Salman'a dedim yani öyle. Salman görmedim ki ne dediğini. Merhaba Dino, hoş geldin. Dino baksana.
Ha Dino.
Ömer abi yanınıza geleyim, size de güzel yemekler yaparım. Sıkıntı yok kral, gel. Eyvallah Dino, sen nasılsın kardeşim benim? Kızım sıkıntı yok kardeşim ya. Sen kızım etme.
Tuana yazmış kızım.
Bir şey olmaz ya, kız erkek olması pek önemli değil.
Evet.
14 like go. Doğru söylüyor. 14. like doğru go.
Bakır Mardin'in sevgilisi var mı? Mardin'in sevgilisi yok.
Hangi Mardin peki?
Ben.
Başka Mardinli var mı?
Belki vardı.
He?
Hiç.
Şey de Mardinli değil mi?
Ama tamam da beyaz saçlı Mardinler bahsediyor. Öbürü beyaz saçlı değil ki kanka.
Barcelona motor var zaten.
Çımatına. Çımatına diyor, niye yok kanka? Niye sevgilin yok?
Çumatına. Bizi sevmiyorlar ya. Bizi sevmiyor.
Oo aleykümselam.
Sen de.
Murat Bey merhaba. Hoş geldiniz kardeşim, nasılsın?
Kanka Antalya'da sarmadım da olmuş ya. O yüzden telefon kapandı.
Sıkıntı yok ya.
Gel gel otur. Şey yapayım. Sana kahve yapayım.
Yok harbi yok. X-Men.
Kahve içersin değil mi kanka? Kahve içersin.
İçeriz abi.
Keyfin nasıl?
İyi şükür abi, sen nasılsın?
Sen ne zaman geldin baba?
Sevmiyorlar.
Pazartesi geldim.
Bakili sevmiyorlar.
Sen neye geldin?
Şey benim kahvemi nereye bıraktın ben?
Bana öyle bir tur atayım.
Ha burada benim kahvem yani ben hiç içmiyorum.
Sevmiyorlar bizi. Beyaz saçlı, sen Arap mısın? Arap'ım.
Sen keyfin hali nasıl abi?
Çok şükür Allah senden razı olsun.
Gel de gezdir bizi o zaman Barcelona.
Allah bir şeker de almadım.
Sen böyle birisi ya. Vallahi sevmiyorlar bizi ya.
Bismillah.
Sana çok iyi bakarım.
Bak koy buraya gidelim.
Bakarsın, doğrudur. Nerede yaşıyorsun ki sen? Bana bakacaksın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yakışıklısın maşallah, teşekkür ederim.
Şeker kullanıyor musun kanki?
Ne abi?
Kaç tane şeker kullanıyorsun? Gel gel şeker vereceğim sana.
Gel gel. Yaş kaç? Yaş 24. 25 oldum.
Kaç tane?
İki tane.
Burası aşk yerine dönmüş. Bakü'de yaşıyorum. Maalesef uzağız.
Selamünaleyküm.
Olsun, Bakü'ye de geliriz, fark etmez.
Oo merhaba kardeşim.
Ne yapıyorsunuz?
Eyvallah sen nasıl kardeşim benim?
İyi. Var mı misafir?
Ha sıkıntı yok, otur direkt.
Sonra iyi.
Hı?
Otur. Peki başlasana içeceği. Sen al sana ben misafirim ben buraya oturacağım.
Buraya mı aldın sen bunu? Tamam.
Sen baş ben oturmam.
Şeyimi alayım.
Bismillah.
Gel bakalım.
Bunu kapatayım. Durun örneğin kanki. Sen otur o tıraş yapsın baba. Keyfin nasıl kanki?
İyi abi şükür, sen nasılsın?
Ya Allah senden razı olsun. Ben kapatayım.
Ha, saç.